Yoğun bir tempoyla başladınız, sahalardasınız.
Evet. Teşekkür
Ee, Sayın Cumhurbaşkanı zaman zaman söylüyor. Diyor ki sıkmadığınız el, çalmadığınız kapı kalmayacak diyor.
Evet.
Nasıl vaziyetler?
Öncelikle hayırlı akşamlar. Şimdi e, Sayın Vekilimin bir önce anlattığı gibi gerçekten halkımızın öyle güzel teveccühü var ki bu bizi daha da şevklendiriyor. Zaten şu andaki çalışma şeklimiz biraz önce sıkılmadık el, sarılmadık insan bırakmama. Zaten amacımız da bu. Hatta e, vekillerimize bir araya geldiğimizde şunu değerlendiriyoruz. Biz burada kapı kapı gezdiğimizde, çünkü biz böyle doğduk yani AK Parti'nin doğuşu böyle. Yani halkımızla biz var olduk. O yüzden şimdi bu teveccüh bizi o kadar şevklendiriyor ki inanın. Mesela ben günde iki saat üç saat uykuyla, hatta yönetim kurulu arkadaşlarımız da öyle. Çünkü bizim bu bir ay çok önemli bizim için. Ve tabii ki Karabük için biz her şeyi planlıyoruz burada. Bizim e, teşkilatla ilgili gençlik kollarımız, kadın kollarımız gerçekten aynı şekilde, aynı ciddiyetle gece on birde toplantı yapıyoruz. İnanın on birdeki toplantıda yarın ne yapabiliriz değerlendiriyoruz. Bir de tabii ki İl Genel Meclis üyelerimizin bu çalışmış olduğu bu performans bizi çok rahatlatıyor. Neden? Gerçekten birçok konuda hep çözüm üretmişler ki şükür gittiğimiz yerlerde tepkiler hep olumlu. Ee, tabii şunu düşünüyorum. İnşallah Karabük'ümüz için e, üç sıfır gibi bir sonucu biz görüyoruz sahada. Ee, inşallah da e, zafer, çünkü inananların zaferi. Biz buna inanıyoruz. üç sıfırı da hedefliyoruz.